Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir diyelim. Trabzonspor'da bir transfer bitti arkadaşlar. Resmen açıklanıyor. Hem kulübüyle hem oyuncuyla Trabzonspor anlaşma sağladı. Birazdan bu detayları sizlere aktaracağız. sekiz numara transferinde de Trabzonspor yoğun bir mesai harcıyor. Ama şu anda hani böyle bitti, bitiyor diyebileceğimiz bir durumda değil. Ama Trabzonspor hem Almeida konusunda şu anda en önde olan isim Almeida konusunda çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürürken listede olan diğer sekiz numaralarla da ilişkileri sıcak tuttuğunu sizlere ifade etmeye çalışalım. Detaylara geçmeden videomuzun hemen başında hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Her arkadaştan ricamız biten bu transferin hatırına diyelim. Her arkadaştan ricamız videoyu likelayarak başlamalarını rica edelim ki daha çok kitleye ulaşmış olalım. Bu haberlerden daha çok Trabzonspor taraftarının bilgisi olsun diyelim. Arkadaşlar bu hafta özellikle yoğun bir hafta. Neden yoğun bir hafta? Çünkü e, pazartesi günü itibariyle Trabzonspor e, biliyorsunuz ilk maçını kendi evinde Kocaelispor'la oynayacak. Ve yönetim kurulu hocaya şöyle bir söz verdi. Kocaeli maçına kadar, yani bu hafta iki tane transferi bitirelim. Kontenjanda bir sıkıntı görünmüyor. Biliyorsunuz Barisic kadroya dahil edilmedi. Yani federasyona verilen listede yok. Şu anda on iki tane yabancımız var. iki tane transferi Trabzonspor bitirebildiği anda bunları hemen kadroya yazıp federasyona evrakları gönderip yeni gelecek isimlerin ilk maçta oynamasını planladığını sizlere söyleyelim arkadaşlar. Bu arada tabii şunu da belirtelim sizlere. İki transferden başka transfer yapılacak mı? Kafalardaki belki sizin düşünceniz budur. Şu an için arkadaşlar eğer biz oyuncu çıkışı yapamazsak, yani örnek veriyorum Muhammed Şam'dan çıkamadık ya da diğer bir isim Mendy'ye işte Fransa'dan ilgiler var ama beklediğimiz teklifler gelmez ise kontenjan boşaltamazsak arkadaşlar bazı transferler, açık ve net söylüyorum, devre arasına kalabilir. Ee, bir önceki videoda bazı arkadaşların şöyle bir yorumu vardı. Neden bütün transferleri alelacele bir şekilde e, yaz döneminde yapıyoruz? Bir takımı görelim, eksik olanlar, kontenjan boşaltamıyorsak bazı transferleri de devre arasına bırakalım gibi bir söylem var. Bazılarının düşüncesi böyle. Bazı taraftarlarımız tabii ki lige güçlü girebilmek adına daha eksiksiz, daha planlı, programlı, en azından eksik bölgelerin de giderildiği bir Trabzonspor planlaması istiyorlar. Ama dediğim gibi şu anda kontenjan iki tane oyuncu transferine izin veriyor. Bunlar dışında bir frene basılacak. Eğer şu hani Eylül'e kalabilecek transferlerden bahsediyorduk. Özellikle on numara olacak mı? altı numara gelecek mi? Artı stoper. E, hatırlarsanız birkaç aydan beri stoper konusunun sona bırakılacak gibi bir görüntüsü var demiştim size. Bayağı oldu bunu söyleyelim arkadaşlar. E, nitekim olay oraya doğru geldi. İnşallah Savic'te bir problem olmaz. Hani oyuncunun sakatlığı ile ilgili Fatih Hoca şöyle bir şey söylediğini hatırlıyorum. Sizlerle de paylaşmıştım. İyi bir hazırlık dönemi yaşamadığım için hani çok sık sakatlık yaşadım. Seneye iyi bir hazırlık dönemi geçirirsem bu kadar sık sakatlanmam ee, ve gelecek yıl daha iyi bir Savic sözü veriyorum dediğini çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Eğer bir ciddi problem olmazsa Batagov'la birlikte Savic buranın yükünü arkadaşlar büyük bir bölümünü savunmanın götürürler diye tahmin ediyorum. Ama eksiklerimiz yok mu? Var. Belki bu iki transferden sonra yurt içinden bazı oyuncular gündeme gelebilir. Neden derseniz sağ bekte Wagner, e, Wagner Pina'nın alternatifi yok arkadaşlar. Oraya muhtemelen bakalım yani takım içerisinden bir oyuncu mu düşünülür? Belki Salih tutulur. Salih sağ bekte de oynayabilme özelliğine sahip. Aslında ön libero oyuncusu ama orada belki on dokuz takımından alınan bazı isimlerden ya da bazı oyuncuları sağ bekte Fatih Hoca eğer bir sakatlık cezalı durum olduğu zaman Wagner Pina'nın yerine arkadaşlar düşünebilecek bir oyuncu gibi durursa o zaman yerli oyuncu alınmayacak ama planlarda, kafalarda yerli alternatif oyuncusu e, olduğunu sizlere söyleyelim. Bakalım e, önümüzdeki günlerde bu konularla ilgili neler yaşayacağımızı hemen e, sizlere aktaralım. Arkadaşlar birazdan biten transferi sizlere aktaracağım. Sol kenar transferi bitti ama Almeida ile ilgili de bir son dakika detaylarını aktaralım. Şimdi oyuncuyla Trabzonspor görüştü. İlk etapta Trabzonspor'un teklifine sıcak bakmıştı. Trabzonspor Villarreal'le, e, pardon Valencia'yla pazarlık masasına oturdu. Orada da Trabzonspor oldukça mesafe aldı ama şöyle söyleyeyim, yüksek beklentileri içen, içinde olan bir oyuncu. Yani Valencia ilk etapta Trabzonspor'dan on on iki milyon euroluk bir e, talepte bulundu. Trabzonspor teklifini sundu. beş altı milyon euro seviyelerinde bir teklifti. Pazarlıklar orada devam ediyor ama bir önceki videoda arkadaşlar böyle videoyu çok çekmeye yakın bir dakikada aldığım bilgiydi. Orada yine yurt dışı basınında oyuncunun yakın çevresine dayandırılarak ya iyileştirme kulüp yapar bir şekilde. Hani ben Villarreal, e, ben Valencia'da, bu arada hep aklımıza Villarreal geliyor. Danjuma konusu çok sıcak olduğu için arkadaşlar e, onu da birazdan onunla ilgili de bir bilgi paylaşacağım sizlerle. E, Ben burada kalmak istiyorum. Hani e, iyileştirme yapılır gibi bir düşünce var. Hocayla dedim çok farklı düşünceleri var ama bir taraftan da ayrılma e, eğilimi içinde olduğunu, yani İspanyol e, medyasında da arkadaşlar farklı haberler çıkabiliyor. Bakalım birkaç gün içinde durum netleşir. Eğer Trabzonspor bu transferi bitirebilirse birkaç gün içerisinde olur ama olmazsa muhtemelen başka sıkıntılar vardır. Trabzonspor B C planlarına özellikle sekiz numara transferinde yönelebileceğini de sizlere ifade etmiş olalım. Almeida konusu kimilerine göre çok olumlu gidiyor. Trabzonspor burada oldukça mesafe aldı. Kimilerine göre de İspanya medyasını kastediyorum. Kimilerine göre de oyuncu pek e, İspanya'dan ayrılmak ya da e, takımı Valencia'dan çok ayrılma planları olmadığını, on milyon euroluk kış döneminde devre arasında Porto'dan teklif geldiğini ve Valencia kulübünün bunu biraz da e, e, yaşanan sıkıntılar sebebiyle reddettiğini sizlere söylemiştik. Ha, bu transfer bilmiyorum biraz zor gibi görünüyor. Ekonomik açıdan da biraz zor gibi görünüyor. E, ama Trabzonspor hala masadan kalkmış değil. Onu söyleyelim ama bir taraftan da bir ters köşe gelebilir mi? Sol kenarda bakın biz Danjuma'ya odaklanmıştık. Ama Trabzonspor bir başka transferi bitirdi. Ee, burada da dediğim gibi yani ön planda Almeida varken bir ters köşeyle başka isimler, başka transfer isimleri gündeme gelebilir arkadaşlar. Çünkü listede havuzda beş altı tane oyuncunun olduğunu da sizlere söylemiştik. E, Danjuma konusunda arkadaşlar şunu söyleyeyim. Dün gece ya birçok yerde e, transferin bitti. E, oyuncuyla görüşülüp oyuncu okey dediği anda bu transferin resmen açıklanacağı bilgisi vardı. Ama sabah bunu Trabzonspor cephesine doğrulatamadık arkadaşlar. Sabah dediğimiz bir sabah video çektikten sonra hani böyle çok bitti, e, geliyor, anlaştık gibi bir durum söz konusu değil. Yani doğrulatamadık bu detayı, bu bilgiyi. Haliyle şöyle bir bilgi de bana geldi. Oyuncu Trabzon'a, Trabzonspor'a ve Türkiye'ye çok sıcak bakmadığı ifade ediliyor. Bir yıl kontratı kalmış. Haliyle Villarreal oyuncuyu satma planı içerisinde. Çünkü birkaç yıldır kiralık oynuyor ama kiralıktan ziyade bonservisiyle birlikte oyuncu verme taraftarı. Ama dediğim gibi biraz rakamlar da yüksek. Onu da söyleyeyim. yirmi üç, yirmi üç buçuk milyon euroya alındı. beş buçuk milyon euroya anlaştığı iddiaları vardı dün akşam itibariyle. Ama şu an dediğim gibi orada bir ters köşe oldu. Bugün sabah itibariyle çok yoğun bir tempoya girdi Trabzonspor. Onu sizlere söyleyelim. Olegba konusunda, Kazem Olegba konusunda Rennes Kulübü ile Trabzonspor anlaştı. Oyuncunun sizlere sıcak olduğunu söylemiştik. Çünkü kadro dışı bırakılan bir isim. Hani böyle şöyle söyleyeyim. Ama kadro dışı sebebi bence araştırılmalı. Bakın bizde sorunlu oyuncu bence alınmamalı. Yani e, disiplinsiz davranışları mı var? E, karakterde bir problem mi var? Hocayla mı bir problem yaşadı? Biriyle mi bir sıkıntı yaşadı? Bunun iyi araştırılıyor olması lazım diye ben düşünüyorum ama orada bir kadro dışı kalmasaydı belki biz bu oyuncu biraz zor alırdık. Ama şunu söyleyeyim, bu ismi biz Haziran ayında konuştuğumuzu hatırlıyorum arkadaşlar. Olegba konusunu Haziran ayında konuştuk.
Oraya devre arasında beş milyon iki yüz elli bin euro bonservis bedeliyle birlikte gitti. Ama on maç oynadı. Ligde on maç, e, toplamda kırk bir maç, sekiz gol, üç asist. Biliyorsunuz yarı sezonunu oyuncu e, Belçika Ligi'nde geçirdi. Devre arasında e, Rennes kulübüne transfer oldu ve kırk bir maçta sekiz gol üç asistlik katkı sundu. O dönemde de Trabzonspor'un dikkatini çeken bir isim. Biliyorsunuz daha önce Felipe Augusto ile aynı kulüpte Belçika Ligi'nde oynayan bir isimdi. Ya biz bir yere böyle bir dadandık mı arkadaşlar? Arkası geliyor. Mutlaka işte Shakhtar Donetsk'ten Zubkov aldık, peşine Sikan aldık. Yani bir yerden bir oyuncu aldık mı ikinci sırası geliyor. Trabzonspor Olegba ile Kazem Olegba transferini bitirdi arkadaşlar. Bu transferin resmi olarak açıklanması bekleniyor. Kısa süre içerisinde açıklanır çünkü dediğimiz gibi Trabzonspor'da bir yoğunluk, bir hızlanma var. Bir an önce Kocaelispor maçına kadar iki transferi, hem sol kenar transferini biten Olegba transferini hem de Almeida mı olacak, bir başka isim mi olacak, onu da belki birkaç gün içerisinde göreceğiz ama sekiz numara transferini de bitirme gayretleri olduğunu sizlere söyleyelim. Bakalım oyuncu ile ilgili olarak, geliş programları ile ilgili olarak nasıl bir açıklama yapılacak? Ya inşallah bu transferde bir son dakika e, keleği diyelim artık arkadaşlar, yemeyiz. Ama oyuncunun sıcak olduğunu, kulübünde oyuncuyu elden çıkarmaya sıcak baktığını bir önceki videoda söylemiştik. Trabzonspor hem Rennes kulübüyle, ki yurt dışı basınında da birçok yerde bu girdi. Bizim medyada da arkadaşlar geri sayım başladı denildiği anda bu iş artık oldu gibi yorumlanabilir arkadaşlar. E, çünkü biraz Avrupa önde gidiyor. Oradan kulüpten daha çok, daha yakın bilgiler alınabiliyor. Bize biraz daha saat açısından biraz daha geç gelebiliyor bilgiler ama dediğim gibi Trabzonspor sol kenar transferi bitirdi. Bakın Boga ile başladık. Birçok isim geldi. Danjuma'ya döndük. Martial gündeme geldi. Tabii bunlar baktığınız zaman tecrübeli, ekonomik açıdan da bizi zorlayacak transferlerdi ama bir anlamda çıta üstten biraz daha tecrübesiz ama şunu söyleyeyim, kötü bir oyuncu değil. Ama bize ne katar? Takım olarak takım oyununa ne kadar etki yapabilir? Buna bakmak lazım ama bir kez daha söyleyeceğim. Disiplin, disiplinsiz mi? E, kadro dışı kalma sebebi de bence araştırılmıştır. Ona göre e, transfer edilecektir. Demek göze batacak bir durum o e, görmemiştir Trabzonspor diye tahmin ediyorum ama tecrübe açısından biraz alt seviyelere düştük. Ama kalite olarak bakacağız. yirmi iki yaşında en azından parlatıp satabileceğiniz bir oyuncu. Burada göstereceği performansa göre katkı sunabilecek bir isim diye. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. E, Trabzonspor sol kenar transferini bitirdi. Resmi açıklama bekleniyor. Sırada sekiz numara var. Ben çok uzayacağını zannetmiyorum. Almeida konusu oldu oldu. Olmadı kısa süre içerisinde Trabzonspor adaylar içerisinden. Bakın kim olur bilmiyoruz. Yani e, örnek veriyorum, Lu-, Lucas Sevr olabilir. İşte Thomas e, Rigo olabilir. Başka isimler de var.
E, havuzda. Bunlardan birini Trabzonspor kadroya katarak transferi kapatabiliriz. Devre e, Eylül ayına kadar bekleyip kontenjan boşaltırsak kaldığımız yerden yeniden devam edebiliriz diyelim. Burada videoyu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.